İmam-ı Azam'a soruyorlar da, mezhebimizin sahibi Hicrin 80 tarihinde Bağdat'ta doğdu, 150 tarihinde Bağdat'ta vefat etti, 70 sene yaşadı, 70 senede 4000 kitap elinden geçti. Ne diyorlar ona? Ya imam, bu büyük ilmi nereden elde ettin? Sen de bir insansın, nasıl bu ilmi elde ettin? Ne diyor biliyor musunuz? Cemaat-i Müslüman, ben bunu Şeyhim Hacı Mahmud Efendi'den dinledim. Şimdi siz aynı onu dinler gibisiniz. Buyurdular ki, İmam-ı Azam'ın cevabı, ben diyor, bir ayeti 100.000 defa vaiz etmiş olsam, ben diyor kendim yani, bir camiye gitsem ki, kürsüde olan hoca, o ben 100.000 defa vaiz ettiğim ayetten vaiz ediyor. Nasıl dinlerim onu biliyor musunuz? Hayatta hiç dinlememişim. Ve bu ayet şimdi arş-ı âlâ levh-i kalemden indi ve ilk önce dinlemek de bana nasip oldu. Böyle insan mezhep sahibi olmaz mı cemaat? Biz uyumaya yer arayırız. Allah aşkına. Ne aramalısınız biliyor musunuz? Bak hala talebeliği, cemaatliği öğrenmediniz. Öğrenemediniz. Kendinizi bir terazi mizana koyacaksınız. Bir düzene koyacaksınız. Şimdi ben Hoca Efendi hangi ayeti okudu, hangi hadisi okudu, hiçbir tanesinden haberim yok. Hoca Efendi vaiz ederken verdim uykuya. Oldu mu?